Ermeni meselesinde aslında dünyada en çarpıcı belgelerden bir tanesi Ermenistan'ın ilk başbakanı Kaçaznuni, Ovanes Kaçaznuni'nin yayınlamış olduğu bir Taşnak Partisi raporu var. Almanca adı, hatta Almanca olarak da yayınlandı kaynak yayınları tarafından. Almanca adı Für die Dashnak zu tun gibt es nichts mehr zu tun'du. Türkçe'de de yayının ismi Taşnak Partisi'nin yapacağı bir şey yok. Şimdi bu tamamıyla bir Ermeni belgesi. Doktor Mehmet Perinçek Rusya'da 10-15 yıl boyunca araştırmaları yaptı. Hem Rus Devlet Arşivlerinde 150 belgede Ermeni Meselesi adında bir kitap yayınladı. Şu an o kitabı Almanca'ya tercüme ettiriyoruz. Ve orada araştırmalar esnasında bu belgeye de tekrar ulaşılıyor. Yani Ermenistan'ın ilk başbakanının Ermeni meselesiyle ilgili yapmış olduğu bu rapor. Çok çarpıcı bu. Yani orada açık açık Ermenistan'ın ilk başbakanı Ovanes Kaçaznuni Türklerin aslında yapabilecekleri bir şey yoktu. Tehcir, Türklerin yapabileceği en makul, yani en doğal haklarıydı gibi ifadeleri kullanıyor ve esasen Ermeni çetelerinin Rus ordusuna, ama o dönemlerdeki Çarlık ordusunu olduğunu söylememiz tabii ki lazım. Ermeni Rus ordusuna katılıp aslında onların Anadolu'da özellikle Van bölgesinde yapmış oldukları büyük katliamları mesela anlatıyor Ovanes Kaçaznuni.